Evet sevgili seyirciler, bu hafta haftanın egzersiz köşesinde Eda Hocam'la beraber sizinle biraz da sağlık sorunlarından bahsederek egzersizler yapmaya çalışacağız. otuz üç omurdan oluşan ve yirmi dört tane hareketli omuru bulunan omurganın en hareketli bölgesi olan boyun omurları çalıştırılması çok önemli bölgelerden bir tanesi. Eğer omuz, boyunla ilgili bir şikayetiniz varsa, ellerinizde uyuşmalar yaşanıyorsa ve sırt ağrıları yaşıyorsanız boyunla ilgili bir fıtıktan şüphelenebilirsiniz. Şimdi biz kısaca boyun bölgesiyle yapacağımız özellikle boyun gibi narin bir yapının nasıl kuvvetlendirileceğini kısaca size anlatmak istiyoruz. Evet, birinci hareketimizde omurgayı, yani boyun omurlarını ısıtarak başlıyoruz. Yavaşça sağa ve sola gider, giderek boyun omurlarının yan bölgesinde bulunan kaslarımızı ısındırıyoruz. Bu hareketleri lütfen çok yavaş ve ağır bir tempoda yapın. Nefes aldım, nefes veriyorum. Ve dik duruşunuzu hiçbir zaman bozmayın. Nefes alıyorum, nefes veriyorum. Evet, şimdi öne ve arkaya hareketlerle boyun omurlarımı çeşitli açılardan iyice ısıtıyorum. Sanki bir yerden dışarı bakıyormuş gibi kafamı ileri doğru uzatıyorum. Yavaşça geriye çekiyorum. Geriye çekerken iyice omurlarımın, evet boyun omurlarının gerildiğini hissediyorum. Son iki, nefes alıyorum, nefes veriyorum, nefes alıyorum. Harika. Hemen bırakıyorum. Evet, elimi yana doğru alıyorum. Statik hareketlerde boyunun düz bir hat üzerinde durduğundan emin oluyoruz. Çünkü niye? Boyun omurlarının açısını bozmamalıyız. Bu bir statik kasılma. Böylece bu dirence etki ve tepkiye karşılık veren boyun kaslarımız boyun omurlarımıza zarar vermeden boyun bölgemizin kuvvetlenmesini sağlayacak. Evet, boynumu itiyorum, kafam düz bir pozisyonda. Evet, sıkıyorum ve sekiz on saniye bekliyorum. Evet, şu ana kadar gösterdiğim bütün hareketleri on tekrardan üç set, yani otuz tekrar rahatlıkla yapabilirsiniz. Bıraktık hocam, diğer taraf. Evet, kafamın evet düz bir pozisyonda olduğunu evet yakalıyorum. Kesinlikle boynum sağa ve sola eğrilmeyecek. Sabit bir noktada elimle direnç gösterirken kafamla da tam tersi yöne bir direnç gösteriyorum. Bu arada nefes alıp verişlerimize devam ediyorum. Evet, bir sağ sol daha yapalım. Nefes aldım, diğer taraf. Evet, yakalıyorum. Harika. Bravo. Nefes alıyorum. Biraz daha yükleniyorum. Boyundaki kasılmayı hissetmem gerekli. Evet. Bırakıyorum. Diğer taraf. Nefes alıyorum. Harika. Evet. Evet. Boyun bölgemizdeki yedinci boyun omuruna yakın bölgedeki kaslarımızı kuvvetlendirme ile ilgili iki tane şık hareket vereceğim. Ellerimi birbirine doğru kenetliyorum. Harika. Ellerimi birbirinden ayırmaya çalışırken sırt kaslarımı birbirine doğru yakınlaştırıyorum ve boynumun, boyun kökümün yanlarındaki kasların gerildiğini hissediyorum. Evet, nefes aldım. Açıyı değiştiriyoruz. İkinci bir açıda alın bölgemizde. Bu hareketi iki açıda yapabilirsiniz. Bir göğüs bölgemizin hemen üstünde, bir de alın bölgesinde. Evet. Ve sekiz on saniye kesinlikle ve kesinlikle bu açıda gergin bir pozisyonda kalıyoruz. Evet, bıraktım, aynı hareketi itişle devam ediyorum. Avuç içlerimi birbirine doğru yasladım. Evet, bu pozisyonda avuç içlerimi birbirine doğru iterken aynı zamanda boyun kaslarımın üst kısmını yavaşça geriyorum. Evet. Alnıma getirdim. İyice sıktım. Harika hocam, bravo. Sıkılı bekliyorum. Bıraktım. Boyunla ilgili çok önemli stretchinglerden bir tanesi de sol elimi yavaşça aşağı doğru bastırıyorum. Sağ elimi kulak mememden yakalayacak şekilde sarıyorum. Boynumu yavaşça yana doğru çekerken boynumun gerilme noktasında evet iyice bastırıyorum.
Kalıyorum. Burada ağrıyı hissettiğiniz noktada lütfen bekleyin ve on beş saniye boyunca içinizden yavaş bir şekilde sayın. Evet. Böylece ne olacak? Gerilen olan, yan, yan taraftaki gergin olan boyun kaslarınızı uzama şansına sahip olacaksınız. Evet. Basıyorum. Harika. Bekliyorum. İyice geriyorum. Harika. Nefes alışverişi yapıyorum. Mükemmel. Yavaşça bıraktım, dinleniyorum, nefes alıyorum, veriyorum. İki tane de dumbbell hareketimiz var. Bu da iyice boynunuzun yan tarafındaki kasları, özellikle trapez bölgesini kuvvetlendiren hareketler. Boyun bölgemizin yan bölgesinde çalışan trapez kaslarını harekete geçiren bu harekette shrug hareketi. Omuzlarımı yükseltiyorum, yavaşça sıkıyorum, yavaşça aşağı doğru sarkıtıyorum. Evet, nefes alıyorum. Sanki evet omuzlarımı yukarı doğru kulak mememe değecekmiş gibi. Yavaş bir şekilde kontrollü kaldırdım. Çok kontrollü bir şekilde indirdim. İkinci harekette upright row hareketi. Dumbbell'ları birbirine doğru yaklaştırıyorum. Sırtım dik ve düz bir pozisyonda. Nefes alıyorum. Çenem yukarıda. Yavaşça kaldırdım. Evet. Nefes alıyorum. Nefes veriyorum. on iki tekrar yapacağınız bu harekete üç set yapmaya önem gösterin. Bravo. Dirsekleriniz daha yukarı. Aynen. Sırtınızı iyice sıkın. Lütfen bu hareketleri ihmal etmeyin. Ağrılarınızın geçtiği noktada lütfen hareketleri yapmaya devam edin. Çünkü ağrının geçmesi sizi yanıltmasın. Tekrardan oluşabilecek bir ağrının başlangıcı olabilir. Bu hareketleri üçer setten on tekrarla başlayıp otuz tekrara kadar devam edin.